Hepinize merhaba arkadaşlar, Alpha Team kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Çölde Hayatta Kalma serisinin herhalde beşinci bölümüydü. beşinci bölümüyle devam ediyoruz. E, en son şu e, şeyden çıkmıştık, kaleden altınları alıp çıkmıştık. Ondan sonra da bu piglinlerle ticaret yapıp Ender incisi düşürüyoruz. Ender incileri düşünce e, Blaze, Blaze toplamaya gideceğiz kale arayışına. Şu an Ender incisi bakıyoruz. Güzel. O obsidyen çıkmış bir tane verdiler. Ha, Ender Pearl verdi. Ender Pearl verdi. Lan ne yapıyorsun? Manyak. Ölüyoruz amına. Şunu al bak. Şu elmas sürekli benden çıksın. Şunu, şunu almana gerek yok. Tam attım. Dayı nereye gidiyorsun dayı? Ee, beş, yedi, beş, yedi, dokuz, on bir. on bir tane. on bir tane. O obsidiyen atmış. Aldım. Şu an bu obsidiyenlerle şey tamir edebiliriz. Bak arkadaki e, şeyi yeri takip edebiliriz. Ay, tamir tamir ne takip ama. Gel. Gel dayı. Aa, beni takip ediyor la bu. Al. <laughs> Aynen. Biz zenginiz agam. Biz zenginiz. Banka soyduk biz burada. Aa lan bir tane daha iksir attı bak sana. Sana attı. Tabi tabi.
Ne attı? Hı. Tamam tamam ver. Güzel. Deriye gerek var mı ya? Yok şu an bence. Bu deri sadece kitap yapımında kullanılıyor. Bir şey at lan, önemli bir şey olabilir. Bak kara, kara mara bir şey de. Al onu. Su mu attı? Tamam. Kara taş attı. Şey tuğla tuğla ama. Bir tane aynısını attı. Biz zenginiz lo. Biz gelmişek şehirden. O ağlayan obsidiyen attı. Orada daha fazla piglin var lan. Köyden geldik. Orada daha fazla piglin var. Oraya gidelim bak. Dayı al. Lan Ahmet. Lan. Al o zaman ama git aşağıya al. Bak. Abo abo abo. Siz alın bir şunları. Siz alın. Bir dakika. Altın altın yarak yok sende. Altın altın şey yok. Abo abo. Ahmet'i vuruyorlar. Ahmet'i vuruyorlar. Oğlum altınları altınları ver. Geri ver altınları. Al lan oğlum. Altın ver, altın altın ver. Heh. Lan. Lan Ahmet. Gel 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 gel. Aga gel gel gel. Nerede düştün? Nerede düştün?
Var orada birkaç tane, ben gördüm. Lava düşmedi, lava düştü. Lava düşmedi pardon. Oğlum hiçbir lava düşmemiş. Al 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 al. Al şunları, lava düşmedi, al itemlarını al. Bir tane ayaklık falan giy altından. Çabuk, adamlar seni öldürür bak. Piglinler gelir bir daha. Abo. Al al bak, alta doğru, alta doğru. Gel. Hı. Oraya doğru al. Al al itemlarını. Tamam. Ulan bazıları lava düşmüş olabilir ama tabi. Şunu al bak. E, kazman burada, kazman burada. Burada kazman. Al şunu, tam yukarı çıkalım şimdi. Item düzenini yaptın mı? E, hazır mısın? Çıkalım yukarıya. Tamam. Ya da burada mı piglin bulmaya çalışalım? Aa, daha deminki yerde şey vardı ya. E, antik aa, şey nedir nedir kalıntısı nedir? Ona, ona gideriz. Hmm. A, ananın ananın. Ah ah ah. Tamam. Tamam. Sen neredesin? Tamam. Gidelim buradan amına koyayım. Gidelim, burası lanetli yer. Ama nereden çıkıyoruz? Buradan. Buradan buradan. Evet, onu, onu arayacağız işte birazdan.
Çık sonunda. Sonunda. Hmm. Ah, Oç Piglin orada. Bak bir tanesi orada bak. Oba nereye geldik la biz? Kaç amına koyayım, kaç kaç kaç. Bizim yer neresiydi? Daha deminki yer bak. Daha deminki yer neresi? Bir daha düşmüş şuraya. Amına koyarım ha. Heh, burası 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 burası. Tamam. Dayı al şunu, al şunu lütfen. Ah, Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet ok at ona, ok. Ok. Ok da atılmıyor ha. Bir tanesi öldü. Tam. Öldü öldü gel. Lan adama ekmek atıyormuşum, ekmek. Hı. Dayı bir şey yapmayacaksın değil mi? Kara taş duvarı ne yapayım ben hacı ya. Hırt hırt hart hurt. <laughs> Ask.
<laughs> Lan lan oğlum piglinlerimi ne yapıyorsun? Bak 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 kaçıyor kaçıyor. Gidelim dur. Şu, şu bir tane daha dörtlük at ne olur bak ne olur lütfen. Lütfen. Aha, aha iki tane bu ibneler ibneler bak. Oç. Oç altın atıyoruz. Zengin olduk. Zengin oldun. Sayemde. İbine bak ya. İbin ibin. Ruz bu bu. Ne attı lan? Ok attı herhalde ha. Aa bir şey attı. Kitap attı. Ne kitabı lan o? Bu hızlı iki tamam. Gerek yok. Haydi düş. Ver ver lan bir şey ver. Aman. Lan adam gibi bir şey versene oç. Adam gibi bir şey vermiyor ki. Lan ne yapıyorsun? Lan adam kendini attı ya. <laughs> Dur. Ne attın lan? Evet de altın bitti oğlum. Akuvak yapacaksın şöyle. Seri set. Lan oç. Adam gibi bir şey atmıyor. E, gidelim. Hmm, dur şuranın bir koordinatlarını alayım ilk önce.
Tamam. Aa lan oğlum aslında burada bile altın varmış lan. Niye almadık biz bu altını? Görmedim ki. Bir dakika alayım şunu. Bir tane obsidyen var. Aa burayı bak direkt şey yapabiliriz bak. Ee, koordinatlar, koordinatlar otuz yedi, kırk üç, yirmi altı aldım. Dur. Aa, dur gelmiyor. Tamam ha, geldi. sekiz tane şey var. Obsidyen var. Sonra en sonda e, şey aldıktan sonra e, Ender Pearl'leri e, ya da şeyleri işte o Blaze'leri geri döneceğiz aynı şekilde. Şimdiki hedefimiz kale bulmak. Asıl şimdi başlıyoruz hedefe. Şey yapalım mı? Ee, bu bölümü bitirelim mi burada? Yoksa şey az mı oldu? Tamam. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz. Bu bölümde hazırlıklarımızı tamamladık kaleye gitmek için. Ee, şimdi asıl şimdi kaleye gitme bölümü olacak. Bunu kaleye gitme bölümü olarak e, şey yaptık ama bu ka- e, yeni diğer bölüm kaleye gitme bölümü olacak. E, şu anlık görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.